Evet değerli takipçilerim. Kokarca tuzağında ikinci günümüz. Şimdi ilaçlamaya geldik. Kendimizi de korumaya çalışıyoruz. Çünkü vurduğu yeri sokuyor bu namussuz. Buyurun, tuzağın hem içi hem dışı. Etrafındaki dallar. Bu kokuyu bu kadar seviyor bu namussuz. Bunun başında biraz önce geldiğimde arı kuşu vardı. Arı kuşu da bunu tüketiyor. Düşmanı çok inşallah. İnşallah birlikte başaracağız. Hep beraber. Buyurun. Yere kadar kümelenmiş. İnşallah başaracağız. Başarmamak için bir neden yok. Buyurun. Ay namussuza bak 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 bak. Enikli, yavrulu, babalı, dedeli.